Arkadaşlar merhaba. Volkswagen Polo bir sıfır T S I doksan beş beygir e, aracımızdayız. Evet, aracımızda telefon rehberini nasıl aktarabiliriz sorunuyla karşılaşıyoruz. Şimdi bu bölümden sık kullanılanlara ekle dediğimizde kişileri yeniden içe aktar çıkıyor. Bunu bastığımızda bu bölüm aktif değil. Size bunun sebebini, e, nasıl e, çözüm bulunacağını çekeceğim videoyla anlatacağım.
Arkadaşlar, öncelikle aktarım sorununu çözebilmemiz için telefonumuzun aracımızın Bluetooth'una bağlanması gerekiyor. My V W elli altı yetmiş dört şeklinde görünen adres benim aracımın Bluetooth adresi. Bu adrese öncelikle bağlanmam gerekiyor. Daha sonra ise Bluetooth ayarlarından kişi paylaşımını açıyorum. Eğer bu paylaşım kapalı olursa telefon rehberimiz aracımızda paylaşılmaz. Bunu e, açıyoruz. Ve ardından aracımızın ekranından kişileri içeri aktar diyerek rehberi aracımızın içine aktarmış oluyoruz.